Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise oyun içerisinde yeni gelecek olan ifadeleri size göstereceğim. Ama onun öncesinde ise arkamdaki silah tablosunu M14 olarak seçtiler. Şimdi yorumlarını buraya bırakıyorum zaten. Şimdi ise isterseniz şu arkamdaki silah tablosunu M14 ile değiştirelim. Evet, siz de seçtiğiniz silahla beraber yorumunuz gözükmesini istiyorsanız eğer en son attığım videonun altına yorum yaparaktan bir sonraki videoda sizi çıkartabilirim. Evet, başka bu da gerçekten güzel bir M14. Bir de şu kış diyarı bence gayet güzel durdu. Evet arkadaşlar, şimdi ise isterseniz sizleri daha fazla bekletmeden şu yeni gelecek olan ifadelere hep beraber bir bakalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak gelecek ifademiz bu olacak. Gerçekten oldukça güzel bir ifade olmuş. Sanırım bu ifade de şey etkinliğine gelecekti. Bu renk değiştiren kıyafet etkinliğiyle beraber geleceğini düşünüyorum. Rampage etkinliği. Evet, onun haricinde böyle bir ifademiz var. Yani ben bir yorum yapamıyorum. Fazla hoşuma gitmediği için. Evet, şimdi bir de takım halinde olan bir ifademiz var. Bu da takım ifadesi olacakmış. Şahsen benim hiç hoşuma gitmedi. Kobra 2 ya da Boyak Pink'i daha bir güzeldi. Evet, şimdi bir sonraki ifademize geçecek olursak eğer, bir sonraki ifademize yine Rampage etkinliğiyle alakalı bir ifade. Yani sade bir ifade olmuş. Yani hoşuma gitti mi gitmedi mi? Yani ben şahsen kuşanmam bu tarz bir ifadeyi. Evet, bir sonraki ifademiz ise böyle bir ifade. Gerçekten bir anlam veremedim. Siz verebilirseniz yorumlara yazın. Evet, bak bu ifade gerçekten güzel. Zaten yine bilenleriniz bilecektir. Bu tarz, yani daha doğrusu buna benzer bir ifade daha vardı. Bu da onun farklı bir versiyonu olmuş. Güzel olmuş mu? Bence gayet güzel olmuş. Evet, onun haricinde ise böyle bir ifademiz olacak. Oyunun artık iyiden iyiye suyu çıkmaya başladı.
Ben bunu artık kanaat getirmeye başladım çünkü. Evet. Böyle bir ifademiz olacak yine de. Bu da yüksek ihtimal seçkin ifadesi olacak. Tabii Garena Free Fire herhangi bir değişiklik yapmazsa.
Reckoning, you wonder how I got
Evet arkadaşlar, onun haricinde böyle de bir ifademiz var. İsmi Twerk. Zaten Twerk'ün anlamını bilmeyeniniz yoktur sanıyorum. Evet, şu anda ise 9 ifade gösterdim. Şimdi ise isterseniz diğer ifade sayfasına geçelim. Çünkü orada da farklı ifadelerimiz olacak. Evet arkadaşlar, öncelikle böyle bir ifademiz olacak. Bu da yüksek ihtimal BR dereceli kahraman ve büyük usta olarak iki farklı şekilde ifadesi olacak. Ben düşüncem o yönde. Çünkü bildiğiniz üzere arkadaşlar iki ifade gelmişti. Elçi, kahraman ve büyük ustaya özel iki ifade gelmişti. Zaten bu iki ifade de onun ifadesi. Onun haricinde ise sağ tarafta ve alt tarafta iki ifade ise yine diyorum yüksek ihtimalle BR dereceli sıfırlandığı zaman BR dereceliye girecek. Evet, öncelikle bu ifade BR dereceli de Kahraman Ligi'ne çıkanlar için 60 gün verilecek. Gayet güzel bir ifade. Onun haricinde ise bu ifade ise BR dereceli de Büyük Usta Ligi'ne çıkan kişiler için yine 60 günlük verilecek. Evet arkadaşlar, oyun içerisinde yakın zamanda yeni gelecek olan ifadeler bunlardı. Bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz videolar için abone olmayı unutmayın.